Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçenki videoda konuşmuştuk, biraz keçilerden bahsetmiştik. Keçi yetiştiriciliği diye. Şimdi arkadaşlar tavsiyem, hani keçi olur her yerde olur. Köpek besleyen herkesin keçi beslemesini tavsiye ederim. Özellikle de meyve bahçesi olanlar, özellikle de onların beslemesini tavsiye ederim. Niye derseniz çünkü meyve ağaçlarının dibinde sulandıkça ot büyüyor. O otları yolup getirseler keçilere yine yeter. Bakın mesela ben bu otu kendi meyve bahçemden topladım, yoldum, getirdim. Hani bazen zamanım olmuyor, her gün gidemiyorum ama mümkün oldukça her gün gitmeye çalışıyorum. O yüzden keçinin şeyi düşer biraz daha. Örnek veriyorum, dal kesersiniz, dal getirirsiniz. Ben keçilerimi yonca samanıyla bunu balya aldım, bunları hepsini çuvalladım. Pancar küspesi aldım. Ot yolmaya gidemediğim zaman bunları veriyorum. İşte yonca veriyorum. Beyaz samanla pancar küspesi veriyorum. Kendi yemimi veriyorum duruma göre. Ama yeşil ot ne kadar yerlerse o kadar daha iyi olur hayvanlar için. Aynı şekilde yonca da. Yani keçinin bu avantajı bu. Mesela ineği veyahut da koyunu bir yere bağlasanız, mesela bir dikenliğe, ikisi de aç kalır. Ama keçiyi bağlayın bir dikenliğe, keçi karnını doyurur. Veyahut da dikeni kesin getirin önüne asın. Dikenden karnını doyurur. Keçinin öyle bir güzel avantajı var. Keçiyi o yüzden seviyorum ben. Bir de keçi sıcak iklime dayanıyor. Mesela koyun dayanmıyor. Koyunu mecbur yazın işte yaylaya çıkartmanız gerekiyor. Dayanan koyun ırkları var. Dorper olsun, ille de Fransız olsun, onlar dayanıyor bildiğim kadarıyla. Ama ondan da fiyatları çok pahalı. 3-4 aylık civarındaki kuzulara 25 bin lira gibi bir rakam istiyorlar şu an 2025 yılı içerisindeki fiyatlar, araştırdığım kadarıyla. Bu şekilde. Bir de zaten yakın bölgede yok, mecbur işte uzak yerde oluyor, nakliyesi falan da oluyor, sıkıntı oluyor. İşte artık uzaklığına göre nakliye fiyatı da değişir. O yüzden keçini seviyorum. Bir de keçinin güzel sevdiğim tarafı ikizlik olanı çok güzel. İkizlik yani genelde %80'i %90'ı diyeyim ikiz doğuruyor. Sadece ilkine doğuranlar bazen tek doğuruyor. Ondan da ikiz doğuran oluyor. O yüzden keçiyi seviyorum yani. Birken 3 oluyor doğurduktan sonra. İşte keçi sütünü değerlendirebilirseniz o size ekstra bir gelir olur. Hani benim şeyim keçiden beklentim, hani ben şu an 2027 yılına kadar keçiden bir şey beklemiyorum. Şu an benim burada iki tane erkek oğlan var. Bunlar 2026 kurbana kurban oluyor. Bunları ben kendim keseceğim kurbanı. O yüzden 2027'ye işte artık doğumu şu mesela şu siyah keçim, şu beyaz keçim, şuradaki siyah keçim hamile şu an için. Bunlar işte doğurduklarında işte diğer 4 tane de 3 tane dişi oğlan var. Bir de şu keçim var. Bu bana sonradan takasla geldi. Bu biraz zayıf. İşte bunu anca toparlayacağız. Bunlar da işte doğurduktan sonra kaç tane erkek oğlak olursa 2027 kurbana ben de onları şey yapacağım. Bak mesela demin az önce gösterdim bak, samanla küspeye ben 20 bin lira para verdim şu an için. Nakliye ayağıma kadar getirdi. Balyanın tanesini 330'dan, küspenin çuvalını 25 kilo çuvalında 140 TL'den aldım. Bu ay içindeki, bu Kasım ayındaki fiyatı bunlar. Eylül pardon, Eylül ayındaki fiyatı. Yani şeyinizi ayarlamak lazım yani saman işini. Çünkü yağmur yağıyor, çıkarıştamazsınız, işte işe gidersiniz, şey yapamazsınız. Mecbur elinizde samanınız olması lazım. Stoklayabiliyorsanız yeminizi de ucuzken stoklayın. Ben Alanya bölgesinde olduğum için aşırı sıcaklarda yem stoklama şansım yok. Kurtlanma yapıyor. O yüzden mecbur işte bittikçe yemciden alıp getiriyorum. Bittikçe yemciden alıp getiriyorum. O yüzden dolayı stoklama şansım yok benim. Sadece saman stoklarım yani. Onu da aldım zaten. Hani dediğim gibi ben genelde tarlaya gidip ot yolup getiriyorum. Yani şöyle bir boğum, sabah bir boğum, öğlen bir boğum, akşam atsam ben bunlara. Bunlara yetiyor. Hani yem bile vermeden yetiyor. Karınlarını doyuruyorlar. İşte şimdi şu an ot yok. Yağmurlar yağdı. Yeni yeni yeşermeye başlıyor. Hani günde çıkarsam 2 saat gütsem, bir şöyle 1-1,5 saatte akşam üzeri gütsem yine yetiyor bunlara. Yine yem vermeye gerek yok. Ha, ama şimdi yem vermeye gerek yok diye ben yem vermemezlik yapmıyorum. Önlerinde sürekli bakın mesela şimdi yonca var. İsteyen yonca yiyor. İsteyen yeşil otunu yiyor. Yani hayvanların kafalarına göre yani kim ne isterse onu yiyor. Canları ne isterse. Yani şimdi hem iş hem hayvan zor oluyor ister istemez. O yüzden hani yeminizi samanınızı şey yapmanız lazım ki, ayırmanız lazım ki işte gidemediğinizde veyahut da sabah erken gitmek gerektiğinde ya da akşam erken gitmek gerektiğinizde ona göre işte hayvanların önünü doldurmanız lazım. Tabi bunu da doldurduktan sonra hani dökülmemesi lazım. Hayvanların israf etmemesi lazım o yemi samanı. Düzgünce yemeleri lazım. Ona göre ayarlayıp gitmeniz lazım. Yoksa aç kalırlar. Keçi bu yüzden güzel. Ben keçiyi seviyorum. Şu an benim sağılır keçim yok. Şu beyaz keçimi mesela ben sağdım. O zaman işte eşim çalışmaya başladıydı. Çocuğumuz vardı. Çocuğa içirdim hep sütünü. Yani oğlaklar da emiyordu. Benim çocuk da içiyordu sütünü. Ben akşam keçiyi ayırıyordum. Oğlaklar emmiyordu akşamdan sabaha kadar. Sabah sağıyordum sütünü. Öyle oğlakların yanına gönderiyordum. Hani 1 litreye geçiyordu o şekilde sütü. Hani buna düzgün ayrı bakım yaparsan işte sayı çoğaldıktan sonra oğlakları ayırıp sadece süt yoğunluklu çalışırsanız yani 3 litreyi rahat görürsünüz bunda. Fazlasını bilmiyorum. Fazlasını da görürsünüz muhtemelen de işte dediğim gibi bakım önemli her zaman için. Bu beyazlar da sahnem. Şu cüce keçim.